İngiltere'de Aralık ayında yıllık enflasyon %2,5'la Kasım ayı yıllık enflasyonunun 0,1 altında kaldı. Detayları da dönelim Alparslan'a soralım.
Londra'dan merhabalar, iyi yayınlar diliyorum. İngiltere'de Aralık ayında enflasyon %2,5 ile beklentilerin altında kaldı. Ulusal İstatistik Ofisi ONS tarafından geçen yılın Aralık ayına ilişkin enflasyon rakamları açıklandı. Buna göre yıllık enflasyon Aralık ayında %2,5 ile beklentilerin altında ölçüldü. Beklenti ise yıllık enflasyonun söz konusu ayda %2,6 olacağı yönündeydi. Enflasyon Kasım ayında yıllık bazda %2,6 olmuştu. Enerji ve gıda fiyatları hariç tutulan çekirdek enflasyonda yıllık bazda %3,2 ile piyasa beklentisi olan %3,4 seviyesinin altında gerçekleşti. Çekirdek enflasyon ise Kasım'da %3,5 olmuştu. Ülkede bu dönemde hizmet sektörü enflasyonu ise yıllık bazda %4,4 olarak ölçüldü. Hizmet enflasyonu Kasım ayında %5 olarak kaydedilmişti. Ülkede enflasyon Aralık 2024'te aylık bazda %0,3 olurken %0,4 olan beklentilerin altında gerçekleşti. Aylık bazdaki fiyat değişimlerinde en büyük aşağı yönlü katkı restoran ve otel fiyatlarındaki düşüşten sağlanırken ulaşım fiyatlarında fiyatları da yukarı yönlü baskı oluşturduğu belirtiliyor. Özellikle ulaşım fiyatlarının. Özellikle ONS yani Ulusal İstatistik Ofisi Baş Ekonomisti olan Grant Fitzner bu verilere ilişkin bir değerlendirme yaptı ve değerlendirmesinde Aralık'ta otel fiyatlarındaki gerileme ile aylık enflasyonun hafif yavaşladığını belirterek yakıt ve ikinci el araç fiyatlarında Temmuz 2023'ten beri yıllık bazda en hızlı artışın görüldüğünü ve bunun fiyatları artırıcı etki oluşturduğunu kaydetti. Öte yandan İngiltere Merkez Bankası ise enflasyonu %2 seviyesine düşürmeyi ve sürdürülebilir şekilde bu seviyede tutmayı hedefliyor. Enflasyon verisinin açıklanmasının ardından JP Morgan Varlık Yönetiminden Zara Knox, yıla zor bir başlangıç yaptıktan sonra İngiltere'nin enflasyon baskısının İngiltere Başbakanı tabii ki ve Maliye Bakanı Rachel Reeves'e biraz rahatlama sağlayacağını söyledi. Küresel piyasa analisti olan Knox, yapışkan bir baskı uzun vadeli devlet tahvili piyasasında daha fazla dalgalanma için bir katalizör olabilirdi ifadesini dile getiriyor. Ancak veriler özellikle hizmet sektöründe kayda değer bir aşağı yönlü sürpriz olduğunu gösterdiğini, bununla birlikte enflasyon dinamiklerinin bu yıl zorlayıcı olabileceğini de anlatan Knox, olumsuz baz etkileri nedeniyle enflasyonun 2025'te hızlanması zaten bekleniyordu. Ancak Ekim bütçesinde açıklanan politikalar yangına körükle gitti diye konuştu. Diyelim ve sözü Londra'dan tekrar size bırakalım.